Hepinize merhabalar YouTube halkı, nasılsınız, inşallah iyisiniz, gününüz güzel olur arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, İnternetCafe Simulator'a başlıyoruz. Yani ben zaten normalde oynuyorum. Tekrardan bir başlayalım dedim beraber. E, yayınlarda da oynamışlığım var. Şimdilik e, ilk defa oynamış gibi e, yapacağım dedim, hani okuyacağım falan, e, bildirimlerini falan okuyacağım. Yoksa zaten oyunu biliyorum. E, size anlatacağım. Bilmeyen arkadaşlarımız varsa onlara e, öğretebilmek için. Şimdi burada e, tekrar bir geri gelelim. Başla, devam et, ayarlar, çıkış var. Ayarlarımız yapılı zaten. Direkt başlayalım. Girişim. İşletmenizi yalnızca banka kredisi olmadan standart destekle büyütmeyi hedefleyin. Ee, G girişim. Bankadan kredi alarak oyuna başlayın. Ee, düzenli ödemelerini onlarla e, onlara ödeme yapın diyor. Düzenli olarak e, ödeme yapacağız bankadan kredi alıp ya da normal bir girişimci e, işte kendi paramızla gireceğiz. E, bence hiç kredi girmeyelim yani no, bir normal bir kendi paramızla girelim. Kafe ismimiz tabii ki de Bila, pardon pardon Biraderler Kafe. Eyvah, kafeyi yazamadık. Biraderler Kafe. Dur bir de, ne yaptın? Ne yaptın? Kafe. Bence çok yaratıcı. <laughs> Dur be. Fox Kafe yapalım direkt ya. Üf, ne uğraştık. Yeni bir oyunu başladığınızda e, oyundaki tüm iler, e, ilerleme silinir. Tamamdır. E, başlat. Lütfen bir süre bekleyin. Tabi bekliyoruz. Ben size o sırada e, oyunu anlatayım bilmeyen arkadaşlar varsa. E, arkadaşlar bu oyunda e, işte internet kafe e, internet kafe simulator diyordum az kalsın. İnternet kafeyi işletiyoruz işte, adı üstünde internet kafe simulator. İnternet kafe işletiyoruz. İşte e, kendi paramızla gidiyoruz işte, e, malzemeler alıyoruz. E, insanlar geldikçe de para kazanıyoruz. Normal simulator tarzı yani. E, dükkanı valla bu oyun bitiyor mu bilmiyorum. E, yani bit e, bitiyor da şöyle bitiyor. İstersen bitiremey bitirmeyebiliyorsun. E, e, işte bir, birkaç tane oda var. Mutfak var işte, e, üst kat var, alt kat var falan. E, oda açıyorsun geldikçe tabi para karşılığında şimdi. E, sonra okuyacağım bunu. E, işte oda açıyorsun. E, internet kafe, işte bilgisayar, monitör falan hepsini sen kendin alıyorsun. Şu anda e, az önce zaten birazdan zaten göreceksiniz dükkan girdiğimizde ki dükkan bomboş. E, hemen o zaman başlayalım, zaten oynuyor oynaya da göreceksiniz, öğreneceksiniz. Hoş geldiniz İnternetCafe Simulator. Bu kiraladığın otel odası. Burada yemek yiyebilir veya uyuyabilirsiniz. İş yerine ulaşmak için ekrandaki işareti takip edebilirsiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Kapat. Şimdi normalde bunu bir şunu kapatalım. Çalıyorum bilmiyorum çünkü bana şu an ses az geliyor. Evde hiçbir şey yok, o yüzden evi hiç gezdirmeyeyim. Hani gerek yok. Ee, bir tek buradan yemek yiyebiliyoruz. Ee, her şey dükkanda.
Bir pizza gömelim. E'ye basıp yiyebiliyoruz. Okey, tamamdır, kapat şimdi. Ee, bu arada tuşları ben de bilmiyorum çünkü hani bayağı bir e, oyun oynadığım için hem YouTube atıyorum hem e, YouTube atmadan bir gün önce çektiğim için o videoları tüm şu an e, bu oyun tuşlarının beynimde karma karışık bir durumda. O yüzden <laughs> tuşları ben de e, karıştırıyorum. Şimdi e, exit. E ile açılıyor aynen. Kapıyı kapatmamıza gerek yok. Hırsız falan eve giremiyor diye biliyorum. Şimdi burası arkadaşlar, burası ikinci elci. Buradan işte e, normalde bilgisayardan alıyoruz e, eşyalarımızı. Buradan daha ucuz fiyata alabiliyoruz mesela. Mesela burada e, ay mouse diyecektim. Klavye var. Daha almayacağım, çok kötü. Sandalye var. Sandalye belki alabiliriz. Ha, klima. Klima çok önemli bu arada bu oyunda. Hem de bayağı bir ucuz. Alalım ya. Klimayı alalım. Klima ne olur ne olmaz şimdilik. Fox Cafe. Hadi bakalım. Bismillah. Bu, e, sağ tıkla bırakıyoruz. Baktığımızda da zaten görüyorsunuz şeyler açılıyor. E, şimdilik bunu bir biz buraya bir koyalım. Ya bir dur bakayım. Oyun bende kasıyor bu arada. Sizlik hiçbir şey yok. Ee, şimdi yirmi beş nokta beş, tamam, güzel. Ben bir ee, hemen bir oyunun ayarlarını değiştireyim de öyle bu oyuna bir girelim. Ayarlar. Ben ayarları değiştirip hemen geliyorum. Ee, geldim arkadaşlar. Şimdi e, bir sıkıntı oldu. Oyundan bir çıkıp girdim. Ee, bir gün atlamış mı anlamadım. Bakın aldığımız klima da yok. Ve şu an paramız da yok. Ee, o yüzden <laughs> şimdi hemen bir gidip bir şey almamız lazım. Ee, bakalım şimdi şuraya. Burada yine aynı şeyler. Bu ne? Aa, PlayStation var. Bu PlayStation alabiliriz aslında. Peki şunu bir kesin alacağım da şey, yok almasak mı? Alalım ya, bu en bu kaçtı? iki bin vardır herhalde. Ya sıkıntı yok zaten, ucuz olduğundan bir sıkıntı yaşamayız diye düşünüyorum. Şimdi ilk önce bunu bir alalım abi. Bu kaç? yirmi beş nokta beş. Tamam, yirmi beş nokta beş ise şunu bir şu anlık bunu bir buraya takalım. Ee, koymak sağ tıkmış. Okey, bu burada bir şey yapsın. Şimdiki. Hmm, bilgisayarımızı ilk önce bir açalım. Ee, ilk önce bir malzemelerimizi bir sipariş edelim. Ee, Space bilgisayarı başlat. F odaklan, okey. Ee, daha sonra işte dükkanımızı süpürüp dükkanımızı açacağız. Ee, malzemelerimizi yerleştirdikten sonra. Şimdi kapalı diyor. Zamazor'a bir girelim. Klimamız var. İlk önce ne bak, bilgisayar mı dizelim? Oyun konsolu mu yoksa jetonlu makine mi?
Bence ilk önce jetonun masa, ay, yani jetonlu oyun makinesi alalım. Bunlar çünkü çok karlı bir şey. Yani karlı dediğimde e, şu şekilde oluyor. Normalde insanlar e, parayı paralarını gelip veriyorlar. Ay e, veriyorlar evet ama vermeyenler de oluyor. E, ya da dur ya, ilk önce bilgisayar e, ticaretçi risk iştir. <laughs> Burada nasihata başlamayacağım, merak etmeyin. Masalar şimdilik. E, hangi masadan alsak? Bence ucuzlardan gidelim. Bakın zaten kredi almadık. Marble bir alalım. Ay ananın tövbe tövbe ya. Ya tövbe tövbe. Ablacığım sana tıklayacağım ben. <laughs> E, monitör, monitör alalım. E, monitörümüzün iyi olması lazım. iki bin dokuz yüz, üç bin var. Şunu almamız yok mu? Yok, almayacağım şimdi. Bak üç bine şunu alır, alırsak. Aa, laptop da alabiliriz bu arada. Laptop da aşırı karlı bir şey. Şimdi biz ya bak en iyi bilgisayar kısmını alalım. Tamam, üç binimiz kaldı. Geçmiş olsun, sıçtık. <laughs> En iyi ondan bir alalım. Keşke almasaydık ama aldık artık. üç bine de bunu alırsak gidiyor bu arada. Geçmiş olsun. Bunu da bir alalım. Sayın onlar şey kontrolüm altında. Bak bundan bir alalım. Klavye bütün para biter olmaz. Şundan ne bir alalım. Şu an sıvıyoruz farkındaysanız. Geç şu <laughs> şundan koyalım. <laughs> Bekle, şurada ne kadar? bin dokuz yüz, bin doksan dokuz. Orada ne kadar dur. İkinci elicide vardı o sandalye. bin doksan dokuz bak. bin doksan dokuz T L. T L. Oğlum buna bile paramız yetmiyor. Geçmiş olsun, biz harbiden sıvadık şu anda. Ee, hangisini alalım? Oğlum buna bile paramız yetmiyor. Ne yapacağız? Demirden yapılmış bir koltuk. Dayanıklı malzemeden yapılmış ahşap koltuk. Bak rahat bir koltuk olması lazım. Standart plastik sandalye. En pahalısını aldım bari ondan da zaten. Ama ha, şimdi bir de oyun almamız lazım. Ahşap alalım. Alalım ahşap. Bir sıkıntı olmaz. Şimdi G T A'yı bir al. Evet, para bitti zaten. Başka bir şey alamıyoruz. Geçmiş olsun. <laughs> Şu an çok kötü durumdayız. Şu an battık lan. Keşke şey çekseydik kredi. Neyse dur şimdi.
Siz rahat olun arkadaşlar. İleride para basacağız bakın. Çok net söylüyorum bak. İleride para basacağız. Hile hemen bir chat engine'a. <laughs> Klima çok karlı oldu değil mi? Hala klimayı söylüyor. Klima aşırı karlıydı ya klima. Klima olmazsa biz ne yapardık? Heh şimdilik wood chair bekle. Şunu da alalım bir şöyle bir atalım bak. Şunlar hırsız çalabiliyor, o yüzden şimdi şunları bir alıp direkt atacağım buraya. Ee, hadi gel. Marvel, şimdi masamızı Marble'ın Marvel diye okumam yok mu peki? Bir de bak. Ya masayı buraya koyalım bak. İlk masamızı buraya koyalım. Arka taraf kullanılmasın bence. Oranın elektriğini kapatalım da en azından elektrik faturası çok gelmesin. Faturalara da geliyor bu oyunda çünkü. Şimdi tabii ki de yamuk koyacağız hani her zaman bir şey, şekilli olduğu gibi. Bunu yamuk koymadım çünkü bunun şekli yok şu anlık. Ee, şimdi şunu da şöyle koyalım. İyi iyi ya, <laughs> çok iyi değil mi böyle? Şu an çok kötü, yüz elli sekiz dolarımız var ya. Evi satsak mı ne yapsak yani, ben burada kalırım. <laughs> Ev satılsa keşke aga be. Dur şimdi bekle. Dükkanımız açık artık. Şimdi şuradaki elektrikleri kapatalım. Kapat abicim. Kapat. Kapat balon kapat. Kapat. Buradaki buranın elektriği nerede? Tamam burada. Kapat burayı da. Bak ben kendi ışığımı kapatmak istiyorum. O ışık istemiyorum. O ışığı hiç sevmiyorum. Yoksa başka bir şeyden değil yani. Dükkanı açmamışız. Yok açmışız. Şimdi odaklanmadan çıkalım ki müşteri gelince görelim. Abi, ablacığım bak bir yürü git hadi. Fatura inşallah gelmiştir. Tam gelmiş. Hadi. Bir, oğlum paramız yok ya, iyice batabiliriz, boşver. Bir dahaki bölümde açacağım. Aha geldi. Bir tane geldi. Ne oynuyor dur bakalım. Ablacığım ben G T A aldım, sen zombi oyunu oynuyorsun. Nasıl beceriyorsun onu ya?
Mesaj gelmiş. Ha, buradan mesajlar kısmından bu arada istedikleri yiyecekler geliyor da e, onun için fiyat listesi değil. Nerede? Ya bir yürüyün gidin. E, onun için yok, burası değil. Neredeydi lan o? Aynen, bakın şuradan bin dolarlık şeyleri almamız lazım. Ama kira geliyor. Mesela mutfağa gelirsek üçte üç ama diğer tarafı açarsak işte iki yıldız falan. Hangisi bizim için daha iyi onu da gösteriyor. Bak şimdi bak. İyi, iyi. İnşallah parayı ödersin. Ha, güzel, iki yüz yirmi beş dolar. İyi iyi. Maşallah. On sayısını artırsanız daha iyi olabilir. Memnun değilim. Toki Toki kafe daha iyi. Yürü git o zaman oraya. Sinirleri bozuyor adamın. <laughs> Ürün satabiliyoruz bu arada açık arttırmada. Şimdi abi bak şu şeylerden alalım ya. Ee, engellediğiniz ekran görünümü tüm reklamları engelleyebilir. Şundan alalım ya, şu çok lazım bir şey. Az öncekilerin hiçbiri gelmeyecek şimdi. Oh, tamamdır. Oyunlar. Evet, gene yüz yetmiş, gene fakiriz. <laughs> Ha, geldi. Bir tane daha geldi. Lan ne yapıyorsun lan? Ya abicim kusura bakma da. E, sizleri sevmiyorlar ya valla. <laughs> Adam nasıl yıkıldı yere lan? Şu, abi misin? Sen, mesela bak bu itleri de buradan kaldırıyoruz mesela. Bu it çünkü geldi on sekiz artı şeyler açtı. Bu da şeyimizi düşürüyor, kalitemizi düşürüyor. Bu internette artı on sekiz video izleyenler insanlar var. Oyun sayısını arttırsalar daha iyi olabilir mi? Ee, oyunum bitmedi çünkü bilgisayarım ee, bilgisayarımı aldılar, her şeyi kaybettin seni aptal. Ee, gerçekten elit bir ortam. Bir evsi geldi ve kafe sahibi onu dışarı attı. Beni rahatsız ediyordu. Oyun sayısını arttır. Oyun sayısı. Hep oyun sayısı istiyorlar bakın. Paramız olsa da oyun alsak. Paramız yok. <laughs> Bu arada yirmi bir sıfır sıfırda e, yani saat dokuzda e, şey kapanıyor. Dükkan kapatmamız lazım. Hani kapatmasak da müşteri gelmiyor. Öyle diyeyim. Bak bak C S alalım. Sonra P U B G alalım. Ee, sonra The Witcher dört alalım. Sonra bakarız. Şimdi emin olamadım. Mesela bu ne yapıyor? Sen ne yapıyorsun dayı?
Üf. Ben bu oyunu biliyorum, Google'dan açılıyor değil mi bu oyun? <laughs> Değil mi, böyle oyun yok diye Google'dan oyun açıyorlar. Kasaya bak. Bende bu kadar iyi kasa yok. Bir aga be, Google'dan oyun açıyoruz. Aga. Tövbe tövbe, ne oluyor lan içeride? İçeriden gelmiş o ses. Dayı o nasıl bir ses? Bak gördün mü, dokunmatik ekran. <laughs> Üf, bak bu arada yeni gördüm he, karakterlerde dövme varmış. Tövbe estağfurullah. <clears throat> Tövbe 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 tövbe. Dur bakayım, bilgisayarlar kısmının ne kadar tuttuğunu öğrenebiliyorsun. Aa. Bak mesela bu arkadaş şeyi ödeyemedi değil mi? Ödemedi daha doğrusu, bak iyi izle şimdi. Niye? Fırın ödemiyorum lan it. Böyle paramızı alabiliyoruz arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. dört yüz altmış yedi dolarımız oldu, güzel. Bir tane oyun aldık şimdi. Şimdi gidiyoruz C, neydi lan oyunun ismi? Counter iki nokta üç alıyoruz. bir nokta altı. Bak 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 mesela bu da hırsız, bak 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 ite bak bak. Mesela bak bunu da böyle dövebiliyoruz. Bak gitmiş it bir de masaya almış, hani bu ananı, bunun anasına bacısına sövüyoruz mesela. Bak gitmiş masaya almış. Ya sen ne yapıyorsun dayı, yürü git ya. Hani bu yüzden güvenlik de gerekiyor buraya. Şimdi ha, bir yerini değiştirelim masanın. Masayı hemen buraya koyak. Ya tamam, şimdi onu oraya koyak. Bunu da buraya koyak. Ee, bu arada bak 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 ite bak bak. Yürü git lan. Arada <laughs> girmeyebiliyorlar ama ben gene de içime bir garanti alayım diye öldürdüm mesela. E, işçi alabiliyoruz dediğim gibi, mesela mutfağı açınca aşçı alabiliyoruz ama garson alınmıyor. O keşke öyle bir şey olsa. Ee, bu, bu oyunda çok isteniliyor bu arada bu hani garson olayı. Çünkü yemekleri biz götürmek zorunda kalıyoruz hani. Evet buyurun efendim. Buyurun, buyurun efendim, buyurun, buyurun. Fox Cafe efendim. Mesela o zaman oradan verdiğimiz siparişler de buraya geliyor. Buradan alıyoruz hemen. Tık tık hallediyoruz işimizi. <clears throat> Buyurun efendim, buyurun. Buyurun. Albayı döveyim mi? <laughs> Buyurun efendim, o var. Efendim buyurun. Buyurun internet kafemize buyurun lütfen. Lütfen. Efendim size bak, sopayla geçirmeyeyim size. Oo buyurun hanımefendi, hanımefendi buyurun. Oo dükkan kapanmıştır arkadaşlar. Hem kapalı. <laughs> Ya mesela ablacığım sana hiç yakıştıramadım mesela. Şu oradan kalkar mısın? Burada gerçekten yapabilirdik. Niye izliyorsun? <laughs> Tövbe tövbe, yanlış anlayacaklar şimdi ya. Kurtlar Vadisi izlemekten bahsediyorum. Burada beraber Kurtlar Vadisi izleyebilirdik. Çekirdek alırdık bak şuradan. Buyurun efendim, buyurun buyurun. Bu arada saat kaç? Saati buradan görebiliyoruz. Aha dükkan kapanıyor. Direkt dükkan kapatalım ya. Şu anda hani bu saatten sonra gelirse de bir şey yapamayız. Bir on dakika oturur gider hani. Evet on dakikada oturamayacak artık. yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış. Mesela dükkanımız kapandı. Dükkanın kapandığını nereden anlayabiliyoruz? Bak hem kimse giremiyor. Ee, girmiyor demeyeyim, giremiyor hani isteseler de giremiyor. Hem de şurada e, saat yirmi bir sıfır sıfırdan sonra e, yeni müşteri gelmez diyor. Aa dur. Şimdi en üstte bir gidelim. iki nokta on dokuz olmuş bak. Kafede çok az oyun var biliyorum abicim. Biliyorum abicim ablacım biliyorum. Şimdi hemen bir e, evimize gidelim, bir yatalım, bir uyuyalım. Koş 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 koş. Kapat kapıyı da otelimize. Basabiliyoruz mu lan buna? Hiç denemedim bak. Basılmıyormuş aga be. Şş, Fatma, Fatma, Fatma aç kapıyı Fatma. <laughs> Bir taş attım pencereye çat dedi. <laughs> Evet iki yüz otuz üç numara bizim odamız. Oğlum bu var ya tam bir Türk halısı ha, eski Türk halılarının. Evet arkadaşlar, ee, yatalım. Hem de bu videonun burada bir sonuna gelelim. Buraya kadar izleyenler için çok teşekkür ediyorum. Ben, e, bana destek olduğunuz için gerçekten çok teşekkürler. E, şundan bir alarm durduralım. Oyunca bu arada oyun kaydediliyor, haberiniz olsun. Uyumadan sakın e, bu oyundan çıkmayın çünkü oyununuz boşa gider emekleriniz. E, buraya kadar izleyenler için tekrardan çok teşekkür ediyorum. E, bana zaman ayırdığınız için e, ayrı teşekkür ederim. Artık Twitch linkim, e, altta Twitch linkim ve Discord linkim var. İsteyenler gelebilir ya da takip edebilir. E, isteyenler YouTube'dan işte, e, istediklerini yapabilir. Like, dislike, abone olursunuz, yorum atarsınız falandır filandır. Çok e, böyle nasıl desem, sizden bir şey istemek e, nasıl desem hiç hoşuma gitmiyor diyeyim. E, çünkü bir şey karşılığından yapıyormuşum gibi ama böyle bir şey yok. O algıyı bir çıkartayım, çıkartın kafanızdan. E, tekrardan çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. E, hastalanmamaya dikkat edin. Bay bay.